Sevgili öğrencilerimiz, LGS'de 2018 ve 2021 yıllarında benzer sorularımızda Ofansif Hoca tarafından sorularımız çözülecek ve YouTube kanalımıza atılacak. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Evet, öncelikle sorumuza geçiyoruz. Yukarıda verilen PRST dikdörtgeni her bir dikdörtgen olan parçalara ayrılmıştır. Tüm dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre alan A artı B artı C artı D en az kaçtır? Öncelikle burada soruyu çok iyi anlamamız gerekiyor. Burada bilmemiz gereken en önemli şey alanları verilenler arasında EBOB'unu bulmamız gerekiyor. 8 ve 12'nin EBOB'u, 8 ve 12'nin EBOB'u burada ne çıkar arkadaşlar? Hemen işlemimizi yapalım. 8 ve 12'nin EBOB'u 4 çıkar. EBOB. O zaman bir kenar uzun burası 4 santim, burası 2 santim. 2 ile 4'ü çarpımına bas 8'i verir. O zaman burası 4 santim ise burası 3 santim olmak zorunda. 4'ü 3'ten çarptım 12. Hemen bunun karşında dikdörtgende paralel doğrular taşıyıcı doğrulardır. Burası 2 santim ise şurası da 2 santim olmak zorunda. O zaman 2'yi neyle çarpmam lazım ki 20 olsun? 10 ile tabii ki. Burada hemen B'nin altındaki dikdörtgenin alanı, şu çizmiş olduğum bölgenin alanı 42 santim verilmişse demek ki 3'ü ben neyle çarpsam 42 eder? 14 ile. Demek ki burası da 14 olması lazım. O zaman hemen burası da 14 olmak zorunda. Peki ben 5'i ne, 70'i ben neyle 70'i elde edebilmem için 14'ü neyle çarpmam lazım? 5 ile. Demek ki burası da 5 olması lazım. Bu kenar uzunluğum zaten 4'tü. 4'ü 5 ile çarptım. A'yı burada 20 bulduk. B'ye geldik. Üst kısmı 14. Evet, kenar kısmında 2. 2 14'ten çarpsam ne çıkar burası da? 28. Peki aynı şekilde burası 3 olduğu için burası da 3 olmak zorunda. 3'ü ben 10 ile çarpsam ne eder? 30. Yine aynı şekilde burası 5 santim ise burası da 5 santim olmak zorunda. 5'i ben 10 ile çarparsam ne bulursun? 50. O zaman A'nın değeri ben burada ne buluyorum arkadaşlar? 20 artı B'nin değerini burada kaç bulmuştuk? 28. C'nin değerini kaç bulmuştuk? 30. Ve D'nin cevabını bulmuştuk? 50. Bunların toplamında hepsi 128 eder. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır.